Vatandaş demokratik protesto hakkını kullanıyor ve slogan atıyor. Demokratik bir ülkede vali de, belediye başkanı da, başbakan da, cumhurbaşkanı da demokratik şiddete başvurmadan protesto hakkını kullanabilir. Bütün demokratik batı ülkelerinde böyledir. Burada protesto hakkını kullanan, şiddet kullanmayan vatandaşlara karşı polis biraz orantısız güç kullanmaya kalkınca ben araya girdim. Terbiyesiz ve saygısız bir tane emniyet müdürü mü, amiri mi? O da bana eliyle koluyla hareket etmeye başlayınca gereken cevabı aldı. Olay budur.
Demokratik hakkımı kullanıyorum. Ama bir vali beni, bir vatandaşı eliyle tehdit etme cüretini gösteriyor arkadaşlar. Biz hangi noktaya geldik? İsmim Ümit Mutlu. Yarın başıma bir şey gelirse vali bundan sorumludur. Adana valisi. Bundan haberiniz olsun. Benim şahsımı, şahsımı tehdit etti. Tam arabaya bineceği sırada fotoğraflar ve videolar mevcut olması lazım. Bundan basınımızın haberi olsun. İsmim Ümit Mutlu.